Merhaba arkadaşlar. Bir şey Annene bak.
<laughs> Doruk merhaba. Nereye geldik? Bugün arkadaşlar şimdi akülü arabaya geldik. Sen hangisine bineceksin Doruk? on dakika. Sen turuncuya mı bineceksin? Dur bekle. Aynen, motor yavaşmış. İstiyorsan arabaya bin. Araba daha hızlıymış. İster misin? Bu arabalara, bunlara, bunlara. Bu arabalar hızlı mı? Tamam, bin istediğin arabaya. Heh. Sen de ona mı bineceksin? Hangisine bineceksin? Hayır, ona binemezsin. Ona çünkü sen buradan seç. Turuncuya bin. Sen turuncuyu seviyorsun. Heh. Abla çalıştırsın. Geri vitese tak. Direksiyon diğer tarafa çevir. Gerideyken diğer tarafa çevir. Bak. Heh. Doruk. Ne yapıyorsun? Bak geri vitese tak. Öğreteyim sana. Geri vitese tak. Diğer tarafa çevir direksiyonu. Çevir, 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 çevir. Bas gaza. Bas gaza. Geri vitese tak, bas gaza. Heh. Bak. Şimdi ileri tak. Şimdi git. Gördün mü? Anladın mı? Dikkat et. Çevir direksiyonu. Diğer tarafa çevir şimdi direksiyonu. Diğer tarafa çevir. Direksiyonu diğer tarafa çevir oğlum. Diğer tarafa. Sola çevir direksiyonu. Heh, devam et şimdi. Nasıl Doruk? Doruk gidiyorsun. <laughs> Çok hızlısın. Yavaş. Yavaş Doruk. Dikkat et. Dur. Frene bas. Diğer tarafa çevir. Sola çevir. Sağa çevir direksiyonu. Geri git şimdi. Sağa çevir. Sağa.
Sağa çevir direksiyonu babacığım. Sağa. Geri al vitesi. Heh, diğer tarafa çevir direksiyonu.
Neden baba?
Çevir direksiyonu. Bas gaza. Bunu kapatmıyoruz. Bunu ellemiyoruz. Böyle. Bunu geri al. O açık kalsın tamam mı? Heh. Heh, aferin. Kuzey kendisi kullanabiliyor ama birazcık öğrenmesi lazım. Heh. Ne oldu Doruk? Kemerini mi takacaksın? Gel takalım kemerini. Tut oradan. Tut diğer şunu tut. Tut onu. Tut babacığım ufağı. Heh. Kuzey geri git. Kuzey, Kuzey geri git. Geri vitese tak. Geri vitese. Heh. Bas gaza. Doruk gel. Direksiyonu geri alınca heh, o tarafa çevir. Şimdi geri al. Şimdi geri al bak. Bak öne açıldı. Gördün mü? Şimdi ileri al. Sağa çevir git. Heh, aferin. Çok seviyoruz böyle. Her hafta sonu geliyoruz akülü arabaya. O, o, o. Geri al sen arabanı. Geri vitesi al babacığım. Direksiyonu sola çevir. Diğer tarafa çevir direksiyonu. Çevir, çevir, çevir. Şimdi tam sağ yap. Tam sağ yap. Devam et. Aferin. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz.
Fatih bir resmini çekeyim ya.